Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tarkov'un 2026'daki ilk update'i, yani önümüzdeki dönemde gelecek olan ilk update'ini bu videoda sizlere anlatıyor olacağım. Ama öncelikle zaten biz de bu işin artık olduğumuz için optimizasyon <laughs> gelecekmiş. Biliyoruz hepimiz tabii ki de. Onlar pek böyle inandırıcı gelmiyor bana ama inşallah gelirse gelir, tabii ki de güzel olur. Çimenleri oyunda bir değiştireceklermiş. Bu gelir diye tahmin ediyorum. Onun bir görselini görmeyeceksiniz bu videonun içerisinde. Haberiniz olsun. Çimenler değişirse FPS'imiz düşer mi? FPS'imiz artar mı bilemiyorum ama oyun daha güzel gözükür, ondan eminim. Bakalım, umarım hem görüntü güzelleşir hem de FPS'imizi kötü oranda etkilemez diye düşünüyorum. Güzel haberlerden bir tanesi ve Nikita'nın gerçekten bunu gerçekleştireceğini düşüneceğim şeylerden bir tanesi de serverları Linux'a taşıyacakmış ve bu yüzden de loading screen'ler daha hızlı olacakmış. Oralarda birazcık daha hızlanılacakmış. Şimdi bunların üzerinden hızlıca geçmek istedim çünkü size görselli, videolu olan şeyleri göstermek istiyorum. Genelde görselleri, videoları gelen şeyler Tarkov'a kesinlikle geliyor. Sen de uzun süredir Tarkov oynuyorsan bunu biliyorsundur. Eğer sen Tarkov'a yeni başladıysan her bu videoyu çektiğimde ben Nikita çıkar, Tarkov podcast yapar. Arkasından ben Türkçe'ye çeviririm. Gelir anlatırım. Anlattığımda sana her seferinde şunu söylerim. Optimizasyon geliyormuş. Geliyor mu? Gelmiyor. Bunu dediğim gibi videonun başında biz artık bu işin olduk yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kusura bakma. O yüzden optimizasyon geliyormuş arkadaşlar. Yoldaymış. Şimdi onu bunu boş verelim. Silahlar üzerinden başlayacağım. Ondan sonra çok güzel büyük update'ler var. Onları göstereceğim. Şimdi göreceğin her şey görsel şekilde göreceksin. Karşımızda bir tane silah var ama silah burada konu değil. Burada konu silahın üzerindeki sight. Optik sight veya bizim dediğimiz scope yani. Bu scope'larda şöyle bir değişikliğe gitmişler. Şimdi gösterecek. Bak bir öncekine gel. Bu arada arkadaşlar yani eski Tarkov oyuncularına da hayırlı uğurlu olsun. PK06 gibi güzel bir scope geldi. Sight geldi. Şu olayı getirecekmiş. Mercekler daha gerçekçi, böyle mercek gibi gözükecekmiş. Bu olay geliyormuş. Güzel. Tarkov, bu Tarkov yapan şeylerden bir tanesi aşırı derece detaylı olması. Tatlı abi, güzel olmuş yani, ben hayır demem açıkçası. O kadar kötü değil, birazcık hafif bir yansıma, bir gerçek bir mercek hissiyatı. Bence güzel. Gelsin. Eksi 5 FPS yazdım <laughs> buna. Ya şu optimizasyonu gerçekten bir düzeltseler çok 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 güzel olur. İnşallah diyorum. Burada silah birazcık fazla böyle sola doğru sanki.
Onu da değiştirmişler gibi geldi bana. Bu bir de. İkincisi burada Nikita'nın böyle anlata anlata bitiremediği oyun dünyasının geleceği falan filan dediği çok ilginç bir şekilde saydam Megler. Şimdi bu saydam Megleri şöyle konuşalım. Bana bazıları çok kızıyor böyle. Sen Tarkov'u gömüyorsun, işte Arena Breakout'a gidiyorsun, Arc Raiders'a gidiyorsun falan. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şeyi Arena Breakout'ta var bu. Saydam Megler. Fakat Nikita'nın söylediği ve yaptığı şey, hani oyun dünyasının geleceği, saydam meg var. Bakabiliyorsun. Ayrıyetten mermiler azalıyor burada. Böyle bir şey eklemişler. Bak şimdi tarayacak. Tarayınca buradan mermilerin gittiğini göreceksin. Bak görüyor musun? Mermiler azalıyor. Böyle bir şey getirmişler. İnsanlar buna şey dediler. Oo, eksi 100 FPS, eksi 200 FPS falan filan. Bakalım göreceğiz. Öyle mi olacak, öyle olmayacak mı? Güzel olmuş bu arada. Ben beğendim. Sadece anlamadığım bir şey var. Belki senin de dikkatini çekmiştir. Şimdi bak bir sıksın. Sıkacak mı? Ya da sıkmasına gerek yok. Baba bunu niye çıkarıp bakıyor ki? Madem saydam, silah şöyle yan yatırsın. Baksın. Tekrar geri koysun. Tek niye sök tak yapıyorsun? Animasyonunu değiştirirler mi, değiştirmezler mi veya askeri olarak onu öyle yapmanın bir sebebi var mı yok mu bilmiyorum. Bana sadece garip geldi ama bir bilmeyen olarak bunu yorumluyorum. Böyle bir şey. Benim hoşuma giden bir değişiklik, bir update. AK-308 PKM ve UMP'ye ekstra modlar gelmiş. Ben UMP modunu bayağı beğendim. Onu söyleyeyim. Yani UMP'yi de bu şekilde böyle MDR'a getirdiler galiba bu wipe 1.0 ile birlikte. UMP'yi de böyle modlayabiliyor olmak bence çok iyi. Çünkü UMP ve UMP'nin kullandığı AP mermi tadından yenmez. ACP, AP. Bir tane mermisi var. Böyle aşırı delici bir mermi. Penetrasyonu yüksek. Tam hatırlayamadım. Kusuruma bakmayın. Yani UMP ile böyle şey yapıyor. Yok ediyorsun yani. Çok güzel olmuş. Bunu bayağı sevdim. Şu handguard'ı getirmişler. Anladığım kadarıyla Hexagon handguard'ı gelmiş PKM'ye. Hexagon Silencer gelmiş. Bunu zaten AK serisinde takıyorduk galiba. Yanlışım yoksa. Bir de şu stok adaptörü gelmiş. Ayrıyetten AK-308'e de böyle bir handguard gelmiş. Okey. Tamam. Deyip geçiyoruz. Öne bunları koydum. Arkadan gelecek olan güncellemeler çok daha güzel, çok daha hoşuna gidecek. Bunları seri seri hızlı hızlı geçiyorum. Bundan hızlı geçeceğim. Böyle yeni rigler gelmiş arkadaşlar. Şöyle serisinden hastasına meraklısına gösterelim. Göstermiş olalım yani. Böyle bir şey gelmiş. Bir de bunlar gelmiş. Güzel gözüküyor. Kötü gözükmüyor. Tarkov'da drip yapmak güzel yani, böyle onu takayım bunu takayım, üzerine şu bandanayı takayım, kafama şunu geçireyim falan. Güzel. Tarkov bu noktada iyi bir yere gidiyor gibi geliyor bana. Güzel. Şimdi bence en önemli şeylerden bir tanesi ve konuşmamız gereken şeylerden bir tanesi bu. Icebreaker map'i. Bu Icebreaker map'i Önümüzdeki quarter 1'de gelecek galiba. Baya güzel gözüküyor. Baya tatlı gözüküyor. Çok hoş olmuş yani. Baksana. İç mekan var, dış mekan var, atmosferi farklı. Hani benim bayağı hoşuma gitti. Güzel. Yeni yaptıkları mekanları da bayağı güzel yapıyorlar. Işıklandırması falan güzel oluyor. Özellikle Tarkov Arena'ya da yeni map'ler geldi. Onların da fotoğraflarını göstereceğim. Ben onları denedim. Oradaki ışıklandırma, oradaki atmosfer falan çok güzel. Onu asıl Tarkov'a niye getirmiyorlar? Tarkov'u niye öyle yapmıyorlar? Onu anlayamıyorum ben. Onu öyle yapsalar çok güzel olur. Belki bu yeni yaptıkları haritalarda öyle olur. Tarkov'a bir tane daha harita geliyor. End of Line. Fotoğrafları paylaşılmış. Bu da böyle bir underground metro bunker falan böyle bir şey gibi fotoğraflar paylaşmışlar. Bu da çok güzel. Bu da bayağı iyi. Bunun da fotoğraflarını göstereyim. Baksana, böyle bir mahzen gibi böyle bir yeraltı mekanı. Bayağı tatlı olmuş. Bu da benim bayağı hoşuma gitti. Baksana bak, buradaki ışıklandırmaya falan bak mesela. Hani düşünsene D2'nin böyle olduğunu. Çok tatlı olur. Yine Bitcoin yuvası diye yorumluyorum ben. Böyle bana öyle bir hava veriyor. Böyle Bitcoin çıkacakmış falan gibi böyle bir hava veriyor. Birazcık böyle Reserve andırıyor falan. Güzel olmuş. Güzel gözüküyor. Ground Zero'nun o alt kısmını andırıyor burası birazcık. Tatlı yapmışlar yani. Böyle bir iki tane haritayla karşı karşıya kalacağız Escape from Tarkov'da. Aklında bulunsun. Bunlardan bir tanesi single player oynanabiliyor olacakmış bir de. Labirent gibi böyle bir geçişle geçilebilecek ve single player oynanabiliyor olacakmış. O da ilginç bir bilgi. Bu benim dediğim Tarkov haritaları işte. Ben bunları oynadım. Dur, yalan söylemeyeyim. Bunu mu oynadım? Bu hangisi bir bakayım. Yok, böyle bir şey oynamadım. Dorms, Emercom ve bir tane daha var, onu oynadım. Burada onun fotoğraflarını göreceğiz bilmiyorum da bu da bayağı güzel gözüküyormuş. Ve işin ilginç tarafı, Tarkov Arena'nız varsa indirin, girin, bir deneyin. Çok güzel optimizasyon. Ay, inanılmaz güzel olmuş. Akıyor gidiyor oyun. Bu bana birazcık Arena Breakout TV Station'ı anımsatıyor ya. Sana da onu anımsatıyor mu bilmiyorum. Hah tamam, bunu oynadım işte. Bu Shoreline olan. Shoreline'ın o geçen wipe, ondan önceki wipe'ına eklenen yeri. Güzel. Çok güzel free for all oynanıyor. Bayağı tatlı. Buna şey yorum yapmışlar. Dead Scientist işte çok fazla kan var. Acaba gene zombilerle ilgili bir şey mi falan filan demişler bu iki fotoğrafa. Olabilir. Nikita sevdi bu zombi işini Labs'deki. Belki burada da böyle bir zombi mombi Kolaborasyonu gelir gibi bana da hissettim. Baksana bayağı çünkü fazla kanlı demişler. Böyle zombi mombi yorumları yapmışlar. Olabilir abi. Bak. Bu bir bahsettiğim şey bu işte. Işıklandırma bundan bahsediyorum. Aklın çıkar ışıklandırmasını. İnanılmaz güzel yapmışlar. Çok farklı. Dersin ki keşke Escape from Tarkov'da da böyle olsa. O kadar güzel olmuş yani. Girip bir denemenizi tavsiye ederim eğer Escape from Tarkov'unuz varsa. Şimdi benim bir beğendiğim bence Tarkov'u Tarkov yapan ve bence Nikita'nın kesinlikle yapması gereken şeyler. Bunları çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bak şimdi olaya. Abi bu çok iyi. Bu çok iyi. Daha iyisi geliyor. Daha iyisi geliyor. Böyle bir olay getiriyorlarmış. Artık arabalar, artık her arabada olacak mı bilmiyorum ama bazı arabalarda böyle mermi yediğini düşünsene, her arabanın olduğunu, haritada ne kadar fazla ses çıkabileceğini, silah sesleri, işte ne bileyim arabaların ötmesi, bomba patlaması, oradan bir machine gun'la sıkıyor falan filan. Acayip tatlı olabilir. Çok daha fazla yaşayan bir de şey seslerini eklemişlerdi. Atmosfer seslerini, yok köpek avlıyor, yok tren sesi geçiyor, yok karga ötüyor falan. Çok iyi. Ben bunu çok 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 beğendim. Tarkov Tarkov yapan şeylerden bir tanesi. Bravo, artı bir kesinlikle gelsin. Gel şimdi bunu izleyelim. Bu da çok iyi abi. Bu da çok iyi. Bir sonraki de çok iyi. Bak şimdi tahmin ettiğin şey geliyor. Evet. Bence Tarkov'daki her kapı açılabiliyor olması lazım bu şekilde. Yani açılamayan kapılara böyle kilit koysunlar. Kilitlerle biz ateş edelim ve açılabiliyorsun. Ben bunu çok beğendim. Çok başarılı. Gene artı bir gelsin abi kesinlikle. Bu da bir başka kapı animasyonu. Bir de buna bak. Bu nasıl olacak bunu anlamadım ben. Burası yellow değil mi? Normalde yellow card'ı swipe ediyordum. Şimdi şifre 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yıldız. Hop. Açtım yellow'u. Şimdi benim yellow card'a ihtiyacım yok mu mesela yani? Ya da bu şifreyi mi bir yerden gideceğiz bulacağız? Bu şifre biliniyor mu olacak, ne olacak bilmiyorum. Neyse, güzel ama hoşuma gitti kesinlikle. Favorimi gösteriyorum baba. Favorime bak. Aga bu çok iyi ya. Bu kesinlikle <laughs> FPS düşürtür bu arada. <laughs> Ama bu çok güzel olmuş. Bu güzel olmuş. Bunu beğendim. Böyle de bir şey var. Bu sonuncusu neymiş? Burada da yeni gelecek olan skinlere bakalım. İlerleyen dönemde böyle skinler eklenecekmiş. Buna ben fena değil dedim. Yani böyle oha bu skin çok güzel kesin almalıyım dedirten bir tane bile skin yapmıyorlar. Herhalde bilerek yapıyorlar diye düşünüyorum. Böyle bir skin geliyormuş. Böyle bir skin geliyormuş.
Bunun alt kısmı da varmış. Bunu beğendim. Bu hoşuma gitti. Ben USEC'te zaten bu belki Bear olabilir ha. USEC'te böyle bir kıyafet var ya. Ben onu zaten seviyordum. Alternatif olmuş. Bunu büyük bir ihtimal Bear'e getirirler. Bear'de böyle bir şey yok. Skinler de böyle. Bilmen gereken şeyler bunlar. Bunun dışında başka bilmen gereken bir şey yok. Quarter 1, Quarter 2, Quarter 3, Quarter 4 olarak çalışmalarına da devam ediyorlarmış. Umarım her şeyi güzelce anlatabilmişimdir. Bu video sana yardımcı olmuştur. Eğer olduysa abone olup like atmayı unutmazsan çok sevinirim. Algoritmayı yenmemde çok büyük bir etkisi oluyor. Aynı zamanda canlı yayında oluyorum. Canlı yayınlarda gelip bir selam vermeyi unutmazsan çok sevinirim. Kendine çok cici bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.